Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Free Fire oyunuyla karşınızdayım. Bugün yeni mod olan Örümcek Evreni Parkuru oynayacağız arkadaşlar. Ama ondan önce birkaç sizin şeyinizi tazeleyeyim ben. Bilgi vereyim. Şöyle bir ben size klanımızı göstereyim. Şöyle sonsuzlar diyerek yazıp bizi bulabilirsiniz arkadaşlar. Üye listesi dolmuş olduğuna bakmayın. 35 kişi vesaire olabilir arkadaşlar. Buna hiç aldırış etmeyin. Üye listesine geldiğinizde zaten gördüğünüz gibi bayağı bir 30 gün, 20 gün, 30 gün. Bu patron, yani liderimiz patron bunları çıkartacak arkadaşlar. Yeter ki istek atın arkadaşlar. İstek attığınız zaman sizi otomatikman lideriniz kabul edecektir. Ve de yeni gelen güncelleme de size şöyle bir etkinlikleri göstereyim arkadaşlar. Şöyle öncelikle çanta vesaire gelecek. Tabii ki de kayıt olabilirsiniz. Neyse, şöyle bir ifademiz var. Örümcek duyusu bir ifademiz var arkadaşlar. Gayet güzel. Ben bunu sevdim bu arada. Bir de şöyle bir yoldaşımız var. Paranormal Koruma adlı. Bu bende var diye düşünüyorum. Var bu bende. Bunu mod geldi ya, örümcek evreni parkuru. Bunu oynadıkça kazanabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle size göstereyim. Burada da elmas pardon elmas diyorum. Altın burada da 20 dakika, 40 dakika, 60 dakika oynadığınızda kazanabiliyorsunuz. Ve de bazıları bilir mi bilmiyorum ama şöyle bir mağazaya girin arkadaşlar. Yeni gelen şarj bozan vardır bu arada. Ben bunu almak istemiyorum. Bunu pek kullanmıyorum daha doğrusu. Şöyle sandıklara gelin arkadaşlar. Sandıklarda şöyle bir yeni taze neredeydi bu? Bir dakika, bir dakika. Mağazaya geldiğiniz zaman arkadaşlar şurada şey vardı. Nerede o? Sandıklar, hediye, al. Allah Allah. Bir dakika. Etkinlikte bulayım, hemen geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar etkinliktekini buldum. Şöyle bir özel kutu var. Sandıklara girin arkadaşlar. Sandıklara girdiğiniz zaman şöyle en alt sıraya gelin. Tümüye basıp en alt sıraya gelin arkadaşlar. Ben bunu aldığım için önünde görünmemiş. Şu sandığı alın arkadaşlar. Bende 32.000 şey var. Şu sandığı alın arkadaşlar. Ben bayağı bir topladım. Şöyle elmas da veriyor diyebilirim.
Baya bir kutu vesairesi veriyor yani. Böyle isim değiştirme kartı, şunları da veriyor. Ama en çok da elmas geldi mi gelmedi mi onu bilmiyorum. Ben kutuları biriktiriyorum arkadaşlar. Şöyle 50 elmas da verebiliyormuş bilginize. Ben bu kutuları biriktirdim. Nerede o şey? Kasalar. Aha, buldum. Ben o kutuları biriktirdim arkadaşlar. Birkaç tane oldu, bir bakalım. Bu kutudan 7 tane oldu arkadaşlar. Şöyle bir 7 tane kutumuz var. Bu kutuları bu etkinlik bitene kadar, daha doğrusu ben kutu açılım videosunu da çekeceğim. Öyle diyeyim size arkadaşlar. Kutu açılım videosu da artık birkaç ay sonra gelecek. 2 ay yolladım sanırım diye düşünüyorum o videoyu. Ama bu sefer bir 6-7 ay sonra o kutu açılım videosunu göndereceğim. Yani kutu açılım videosu gelecek. Öyle diyeyim size arkadaşlar. Nesine? Silah kralı ekip gelmiş. Bomba takımı, üretim diğer kartları, bir de örümcek evreni parkuru gelmiş arkadaşlar. Ben bir bu modu deneyeceğim. Hep beraber bir bakalım. Ben ilkinde oynadım arkadaşlar. Bir modu anlamak amacıyla ben bir oynadım. Girdim, baktım, baya bir güzel, sevdim. Şimdi size birinci nasıl olurmuş onu göstereceğim arkadaşlar. Gayet bir güzel mod yapmışlar. Ben hemencecik bitireceğim arkadaşlar. Bir 3,5 dakika falan sürer diye düşünüyorum. Belki 4 dakika. Bu arada hepinizin umarım video hoşunuza gider diye düşünüyorum. Şöyle bir kıyafetler vesairemiz var. Bu parkurda arkadaşlar size çok güzel bir taktik göstereceğim. Onu uygulayın. Zaten onu görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Ama ben bir yine de söyleyeyim. Şöyle bir videoya like atıp arkadaşlar. Şöyle videoya like atın. Şimdi başlayalım. Spider-Man modu. Haydi hoppa. İptal. Buraya geldiğiniz zaman arkadaşlar direkt buraya gelin. Bakın onlar aşağıdan gidebilir. Ama size daha güzelini göstereyim. Siz direkt şu aşağıdan gidin arkadaşlar. Onlar aşağıdan giderken siz şöyle yukarıdan gidin. Bu da size bir taktik olsun. Bunu görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Birinci olmanız garantili bu taktikle. Gayet güzel, ben bunu beğendim. Bu arada çok iyi arkadaşlar. Birinciyiz şu anlık. Paraları falan da toplayabiliyorsunuz. Şöyle bir kere şuna basıp uçabiliyorsunuz arkadaşlar.
Şöyle bir kere uçtuk. Şöyle ula ula uçtuk. <laughs> Bazen de takılabiliyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Gayet güzel yani. Şöyle bir uçalım. Bir kere daha yapalım. İptal et. Hop. Gayet güzel. Hop, nereye gidiyor bu? Dur dur. Dur dur. Nereye gidiyor bu ya? Allah Allah. Ha şöyle. İptal et. Hop. Çok güzel oldu ya. Gayet güzel. Bunlar hala koşuyor ya. İkinci turu da tamamladık. Gayet güzel. Hop, iptale bastık. Hop, koşuyoruz. Koş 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 koş. Bir kere daha zıpla. Hop. Bir kere daha. Hop. İptale bas. Bitti. Bak adamlar da çözmüş artık ya. Yes be. Ondan önce davrandım. Güzel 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 güzel. Çok iyi. İkinciyiz şu anlık. Şu anlık ikinciyiz. Gayet güzel. Gayet güzel. İkinciyiz şu anlık arkadaşlar. Bu arkadaş ne yapıyor? Gayet güzel. Şöyle bir zıplayalım. İptal et. Hop. Koş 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 koş. Gayet güzel. Koş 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 koş. Zıpla. Hop, iptal et. Uf, çok iyi uçtum. Bekle, iptal et. Çok iyi uçtuk ya. Hakikaten çok iyi uçtuk. Şu anda ikinciyiz hala. Evet. Son tur kaldı. Haydi haydi haydi, hop, iptal et. Uy, bir tane daha aldık. İptal et. Haydi bakalım, birinci olabilecek miyiz? Birinci olabilecek miyiz? Hadi bakalım, haydi haydi haydi. Birinci olabilecek miyiz? Yapabiliriz ya. Ya 3,5 dakika dedim. 3,5 dakikayı da geçti ya nedense. Bu benim ikinci defa oynuyorum arkadaşlar ben bunu. Baya bir uzun olmuş ya. Uç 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 uç.
Dur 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 dur. Bug'a girdim. Dur dur. İptal et. Koş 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 koş. Koş, geçtim. Geçtim. Geçtim onu. Geçtim onu. Hadi. Ah lan, ikinci olduk. Tüh ya. İkinci olduk ya. Gayet güzel. 4 dakika 16 saniye parkuru tamamlamış olduk arkadaşlar. Gayet güzel. Başka var mı yoksa bitti mi? Bir çözeceğim ya ben bunu. Sonra bunu. Gayet güzel. 25 saniye sonra oyun otomatikman bitiyor arkadaşlar. 25 saniye sonra oyun otomatikman bitiyor. Yani parkuru neredeyse bir 4,5 dakikada bitirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da yeteneğinize bağlı. Gayet güzel bu parkurdu. Hop. 2, 1, 0. Oyun bitti. Gayet güzeldi. Güzel parkurdu. Çok beğendim ben bu parkuru. Acaba rekoru kaç bunun ya? 4 dakika 16 saniye süreyle bitirdik. Gayet güzel. Evet. Baya güzeldi arkadaşlar, ben sevdim. Şöyle bir yoldaş. Bu yoldaş var mı zaten bende? O yüzden gerek yok. Neyse arkadaşlar, baya bir keyifliydi. Ben sevdim bu örümcek evreni parkurunu. Klanımı da gösterdim. Sanırım başka bir şey kalmadı. Neyse, buraya kadar izlediyseniz videoma like atıp kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim çanını açmayı unutmayın arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay herkese.